Avrupa'da salgınla mücadele eden ülkelerin başında İtalya geliyor. Toplam vaka sayısı 152.271'e yükseldi. 19.468 de can kaybı yaşandı. Ancak ülkede vaka ve ölüm oranlarında düşüş yaşanıyor. Bir günde 919 kişinin öldüğü 27 Mart tarihinden sonra günlük ölüm sayıları 600'e kadar indi. Ayrıca ülke genelinde süren karantina uygulamasının süresi de 3 Mayıs'a kadar uzatıldı. İspanya'da ise salgından dolayı yaşamını yitirenlerin sayısı 17 bine ulaştı. Günlük ölüm sayılarında 23 Mart'tan bu yana en düşük artış kaydedildi. Taburcu olanların toplam sayısı da 59.109'a ulaştı. Salgının esir aldığı ülkelerden biri de Fransa. Hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 643 artarak 13.832'ye yükseldi. Öte yandan Fransa Çalışma Bakanlığı ülkede virüs nedeniyle işsiz kalanların sayısının 8 milyona yükseldiğini belirtti. İşten çıkarılanlar brüt maaşının %70'ini devletten işsizlik maaşı olarak alacak. Salgından Avrupa'da en fazla etkilenen ülkelerden biri olan İngiltere'de ölü sayısı artıyor. Son 24 saatte 823 kişinin hayatını kaybetmesinin ardından can kaybı 8937'ye yükseldi. İngiliz hükümeti ülke ekonomisinin salgından en az şekilde zarar görmesini sağlamak için 13 Nisan'dan itibaren endüstrideki bazı iş kollarının çalışmasına izin verecek.